Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım denememize. Ne demiş soru? Aşağıdakilerden hangisi Bumin Kağan tarafından kurulmuş ve 552-629 yıllar arasında hüküm sürmüş olan 1. Göktürk Devleti'nin özellikleri arasında yer almaz diye sorulmuş. Bakalım. Türk adını devlet adı olarak ilk kez kullanma. Evet sevgili arkadaşlar, 1. Göktürk Devleti ile birlikte Türk adını ilk kez görüyoruz bir devlet nezdinde. Bu bilgimiz doğrudur. Kürşat ayaklanması sonucunda kurulma. Hayır arkadaşlar. Kürşat ayaklanması sonucunda 2. Göktürk Devleti Kutluk İlteriş Kağan tarafından kurulacaktır. Burada cevabımız B şıkkı oldu. Aşina kabilesi tarafından kurulma bilgimiz doğrudur. En parlak dönemi unutmayınız Mukan Kağan dönemindedir. 2015 KPSS sorusudur Mukan Kağan. Orta Asya'dan Bizans'a ilk resmi heyeti yollama yine 1. Göktürk Devleti'nin özellikleri arasında yer almaktadır. Bu resmi heyeti yollayan da İstemi Yabgu'dur arkadaşlar. Bunu da öğretmenlik alan bilgi sınavında sormuştu ÖSYM. Belki KPSS lisansa tekrardan sorabilir. İstemi Yabgu olduğunu biliniz. Geldik ikinci sorumuza. 11. yüzyılda Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan nitelik ve içerik olarak ansiklopedik sözlük olan ve dönemin halifesi El-Muktedi Billah'a sunulan eser aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakıldığı zaman bu eserin adı nedir? Divan-ı Lügat-ı Türk'tür. Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınmıştır. Ansiklopedik sözlüktür ve dönemin halifesi El-Muktedi Billah'a sunulmuştur. Atebetül Akayık kime aitti? Edip Ahmet Yüknek'e aittir. Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi'ye ait. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacib'e aittir. Tamgaç Buğra Han'a sunulmuştur. Şehname adlı eserde Firdevsi'ye aittir. Anadolu Selçuklu döneminde ve Osmanlı'nın ilk dönemlerinde Anadolu'nun kandilleri olarak nitelenen isimler arasında yer alan ve Makalat adlı eseri de bulunan kişiyi sormuş bizlere. Bu kişi kimdir? Hacı Bektaşi Veli'dir. Sevgili arkadaşlar, Makalat adlı eseri olduğunu unutmayınız. Mevlana, Yunus Emre, Arabi, Ahi Evran'la ilgili kısa bilgi verelim. Yunus Emre, Risaletü Nusi adlı eseri vardır. Mevlana'nın Mesnevi, Mektubat, Mecalis Seba, Fima Fih, Divanı Kebir gibi eserleri vardır. Mühittin Arabi Şeyhül Ekber olarak bilinir. Vahdeti vücut anlayışını benimsiyor. Ahi Evran da ahilik teşkilatını biliyorsunuz ki kuran kişidir, debbacıdır, yani dericidir kendisi. Geldik dördüncü soruya.
Osmanlı Devleti'nin Anadolu Türk siyasi birliği doğrultusunda ilk adımı atması, donanma sahibi olması ve Rumeli'ye geçişinin kolaylaşması aşağıdaki beyliklerden hangisinin Osmanlı'ya katılmasıyla gerçekleşmiştir diye sormuş bizlere. Arkadaşlar ilk adım nedir? Çanakkale Balıkesir dolaylarında kurulan Karesioğulları'nın alınmasıdır. İlk adımdır bu. Osmanlı donanmaya sahip olacaktır. Hacı İlbey, Evrenos Gazi, Ece Halil gibi komutanlar da Osmanlı'nın hizmetine girecektir. Ve Osmanlı Rumeli'ye geçişi de kolaylaşacaktır. Karesioğulları Beyliği'nin alınmasıyla birlikte Orhan Bey döneminde gerçekleşmiştir bu olay. Cevabımız Denizli oldu. Germiyanoğulları Kütahya çevresinde, Hamitoğulları Isparta çevresinde, Saruhanoğulları Manisa çevresinde, Candaroğulları da Kastamonu çevresinde kurulmuş bir beyliktir. 5'teyiz. Osmanlı Devleti'nde yaşayan, Müslüman olmayan toplulukların din ya da mezhep esasına göre örgütlenip yönetilmesi biçimine millet sistemi denir. Hangisi millet sisteminin sebep olduğu gelişmelerden biridir diye sormuş bizlere. Osmanlı toplumunun kaynaşması, toplumda din veya mezhep değiştirmenin yasaklanması, Katolik Kilisesi'nin kendi içinde düzenleme yapma gereği duyması, müsaade sisteminin uygulanması, toplumu oluşturan grupların benliklerini korumasını demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar Osmanlı'da yaşayan Müslüman olmayan toplulukların din ya da mezhep esasına göre örgütlenip yönetilmesi toplumu oluşturan grupların benliklerini korumasına ne yapar? Sebep olur. Burada Osmanlı Devleti'nde toplumda din veya mezhep değiştirmenin yasaklaması söz konusu değildir. Zaten burada o yüzden cevap burada ne olacaktır? Toplumu oluşturan grupların benliklerini koruması olacaktır. Millet sisteminde ne yapar millet sistemi buna sebep olur. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı medreseleriyle ilgili doğru bir bilgi değildir diye sormuş. Medreseler 2. Mahmut döneminde kapatılmıştır. Hayır arkadaşlar. Medreseler 3 Mart 1924 senesinde Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmış. Yaklaşık bir hafta sonra da çıkarılan yönetmelikte kapatılmıştır. Cevabı bu yüzden A şıkkı oldu. İlk Osmanlı Medresesi İznik'te açılmıştır Orhan Bey döneminde. Doğrudur. Medrese öğrencilerine verilen isimler Suhta veya Softadır. Doğru. Medrese hocalarına müderris, yardımcılarına muit denilir. Semaniye Medresesi 2. Mehmet yani Fatih döneminde açılmıştır. Bu bilgimiz de doğrudur. Geldik 7. soruya. Osmanlı sanatına Buhirizade Mustafa Efendi yani Itri'dir tarafından kazandırılan Nevakar ve 3. Selim tarafından kazandırılan Suzi Dilara aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgilidir diye sorulmuş. Bakıldığı zaman bunların hepsi neyle alakalıdır? Müzik ile alakalıdır. Cevap Denizli oldu.
Aşağıdakilerden hangisi 17. yüzyıl ıslahatlarının özelliklerinden biri değildir? 17. yüzyıl ıslahatlarına bakıldığı zaman kişilere bağlı kalınmıştır. Doğrudur. Halkın talepleri doğrultusunda yapılan yenilikler değildir arkadaşlar. Bu bilgimize doğrudur. Batı'nın üstünlüğü kabul edilmiştir. Doğru mu? Hayır. Batı'nın üstünlüğü 17'de değil, kaçta? 18. yüzyılda kabul edilecektir. Cevap burada C şıkkı oldu. Yaşanan sorunlara geçici çözümler getiriliyor. Sorunların nedenleri de yeterince araştırılmıyor. Derinlere inilmiyor yani. 9'a geldik. 1736-39 Osmanlı, Rusya ve Avusturya savaşları sonucunda Fransa'nın arabuluculuğu sonucunda Osmanlı Devleti bu iki devletle Belgrad Anlaşması'nı imzalamıştır. Hangisi Belgrad Anlaşması'nın özelliklerinden biri değildir diye sormuş. Bakalım. Anlaşma öncesinde Osmanlı donanması Rusya tarafından Çeşme'de yakılmıştır. Hayır. Çeşme'nin yakıldığı tarih zaten 1770, çok çok sonradır. Burada zaten 36-39'u vermiş. Cevap A şıkkı olmuş olacaktır. Diğerlerine bakalım. Osmanlı'nın batıda imzaladığı son kazançlı anlaşmadır Belgrad Anlaşması. Doğru. Avusturya Pasarofça Anlaşması ile kazandığı yerleri Osmanlı'ya iade etmiştir. Karadeniz'in Türk Gölü olduğunu belirten en son anlaşmadır. Azak Kalesi de yıkılmak şartıyla Rusya'ya bırakılmıştır. Aşağıdaki padişah gelişme eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sormuş. 3. Ahmet ilk Türk matbaası kurulmuştur. Doğru mu? Doğru. İlk özel matbaadır bu. 3. Mustafa Mühendishane-i Berri Hümayun açılması doğru mu? Hayır. 3. Mustafa değil. Kimin dönemindedir? 3. Selim dönemindedir. Cevap Bursa oldu. 1. Mahmut döneminde Hendesehane açılıyor. Doğru. 3. Selim döneminde Nizam-ı Cedid ordusu kuruluyor. 1. Abdülhamit'te de Esam senetleri uygulanmaya konuluyor. Geldik 11'e. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda açılan eğitim kurumlarından biri değildir diye sormuş. Bakalım. Darülfünun, Darülmuallimin, Darülmuallimat, Darülbedai, Darüşşafaka'yı vermiş. 19. yüzyıl olduğuna dikkat ediniz. Darülfünun ilk üniversitedir. Abdülaziz döneminde açılmıştır. Darülmuallimin Abdülmecit döneminde açılan erkek öğretmen okuludur. Darülmuallimat Abdülaziz döneminde açılan kız öğretmen okuludur. Darüşşafaka öksüz ve yetim kalan Müslüman çocukların eğitimi için Abdülaziz döneminde açılan bir kurumdur. Darülbedai ise 1914'te yani 20. yüzyılda 5. Mehmet Reşat döneminde açılan bir konservatuar okuludur. Burada cevabımız D şıkkı olacak. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları sonucunda kaybettiği yerler arasında hangisi bulunmaz? Balkan Savaşları'nda biz Ege Adaları'nı, Arnavutluğu, Batı Trakya'yı, Makedonya'yı kaybediyoruz. Mora'yı ise daha önce 1829 Edirne Anlaşması'yla burayı kaybediyoruz ve burada bir Yunanistan devleti kurulacaktır.
Osmanlı Devleti'nde 13 Nisan 1909'da 31 Mart olayı yaşanmıştır. 31 Mart olayı hangisine tepki olarak ortaya çıkmıştır? Ne arkadaşlar? İkinci Meşrutiyet'in ikinci kez, ya Meşrutiyet'in ikinci kez ilan edilmesine tepki olarak ortaya çıkmıştır 31 Mart olayı. Selanik'ten biliyorsunuz ki ordu geliyor. Komutanı Mahmut Şevket Paşa'dır. Mustafa Kemal de kurmay başkandır burada. Trablusgarp'ın kaybedilmesi 1912 Uşi Antlaşması'yla, Sopalı seçimler 1912 yılında İttihatçıların baskınıyla gerçekleştiği için bu ismi almıştır. Babıali baskını 1913 senesinde gerçekleşmiştir. Birinci Balkan Savaşı sonucunda Reval görüşmeleri de 1908 yılında gerçekleşmiştir. Geldik 14'e. Bakalım soru ne diyor bize? Amasya Genelgesi'nin askeri ve milli örgütlerin hiçbir biçimde dağıtılmaması, komutanlıkların başkalarına bırakılmaması, silah ve cephanenin elden çıkarılmaması, vatanın herhangi bir yerinde yeniden başlayacak bir düşman işgali, bütün orduyu ilgilendirdiğinden vatanın hep birlikte savunulması maddesi doğrultusunda hangilerine ulaşılabilir demiş. İtilaf devletlerine cephe alındığını burada görüyorsunuz verilen paragrafta. Askeri ve sivil örgütlerin birlikte hareket etmesi gerektiğini de görüyorsunuz burada. Askeri ve milli örgütlerin diyor hiçbir biçimde dağıtılmamasından bahsediyor. Temsilciler Kurulu'nun hükümet gibi hareket ettiğini ulaşabilir miyiz? Ulaşamayız. Neden? Çünkü Temsilciler Kurulu'nun hükümet gibi hareket etmesi Amasya Genelgesi sonrası değil, Sivas Kongresi'nin sonucundadır. Yani daha sonraki bir gelişme olduğu için bunu kabul edemiyoruz. Cevabımız da C şıkkı olmuş olacaktır. Zaten Amasya Genelgesi yayımlandığında Temsilciler Kurulu daha oluşturulmamıştı. 15'teyiz. Aşağıdaki basın yayın organlarından hangisi milli mücadelenin karşısında yer almıştır? Yani zararlı demek istiyor. İrade-i Milli Hakimiyeti Milli Anadolu Ajansı Albayrak bunlar yararlıdır. Milli mücadelenin yanında yer almıştır. Ama Türkçe İstanbul tam tersi milli mücadelenin karşısında yer almıştır. Başka neler vardır? Önemlerini sayalım. Alemdar, Peyami Sabah, Aydede, Ümit, Yeni Dünya, Zincirbent, Ferda, Tan, Zafer gibi yayın organları milli mücadelenin karşısında yer almıştır. Milli mücadelenin başlangıcında bazı bölgeleri işgal etmekle birlikte daha sonra müttefikleriyle anlaşmazlığa düşen ve Sakarya Meydan Muharebesi sonucunda Türkiye Büyük Millet Meclisi ile bir anlaşma yaparak Anadolu'dan geri çekilen, geri çekilirken de bazı askeri araç ve gereçlerini Türk ordusuna bırakan devlet aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bu devlet kimdir? Tabii ki de Fransa'dır arkadaşlar. Burada soruda paragraftan bahsedilen devlettir Fransa. Sakarya Meydan Muharebesi sonucunda 1921'de Ankara Antlaşması imzalanıyor biliyorsunuz.
Bu anlaşmayı da bizim adımıza Yusuf Kemal Tengirşenk imzalıyor. Fransa adına da Franklin Bouillon imzalamıştır. Ve Fransa'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan da ilk itilaf devletidir. Bunu da unutmayalım. Bir diğer sorudayız. İstiklal Marşı 12 Mart 1921'de kabul edilmiştir. İstiklal Marşı ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Doğru bir bilgi değildir diyor. Bakalım. Kahraman Türk ordusuna ithafen yazılmıştır. Doğru. İlk kez 82 Anayasası'nda yer almıştır. Doğru. Birinci İnönü Savaşı sonucunda kabul edilmiştir. Doğru. Yayımlandığı ilk dergi Sebilür Reşat dergisidir. Doğru. İlk kez Osman Zeki Üngör tarafından bestelenmiştir. Yanlış. Tam tersi. Arkadaşlar Osman Zeki Üngör günümüzdeki bestekarıdır. İlk kez de Ali Rıfat Çağatay tarafından bestelenmiştir. Lozan Antlaşması'na göre Osmanlı Devleti borçlarını Osmanlı İmparatorluğu'ndan ayrılan devletler arasında bölüştürmek ve yıllık ödeme tutarlarını belirleyerek ilgili devletlere bildirmek için Düyun-u Umumi İdaresi görevlendirilmiştir. Türkiye Osmanlı'dan üzerine düşen borçları aşağıdaki para birimlerinden hangilerine göre ödemeyi kabul etmiştir diye sormuş. Arkadaşlar lira ve Türk lirası ve Fransız frankıyla ödenmesini kabul etmiştir Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye daha doğrusu. O zaman Türkiye Cumhuriyeti yok. Türkiye diyelim. Geldik 19'a. Aşağıdakilerden hangisi 5 Aralık 1934'te 24 Anayasası'nda yapılan değişikliklerden biridir diye sorulmuş. Kadınlara seçme ve seçim hakkının verilmesi sevgili arkadaşlar 24 Anayasası'nda 34'te yapılan değişikliklerden biri midir? Evet, biridir. Burada cevabımız A şıkkı oldu. Atatürk ilkelerinin anayasaya girmesi 1934 37 24 değişikliğinin 37 24 Anayasası'nın 37 değişikliğidir. Konuşamadım. 37 değişikliğiyle giriyor. Milletvekili ve Cumhurbaşkanı yemin metninin değiştirilmesi, devletin dini İslam'dır hükmünün anayasadan çıkarılması ve şer'i hükümlerin yerine getirilmesi meclise aittir hükmünün de anayasadan çıkarılması 1900 bunlar 28 yılında yapılan değişiklikle olacaktır. Cevap A şıkkı oldu, 34'tür. 29 Dünya Ekonomik Krizi sonucunda Atatürk Fethi Bey'den yeni bir siyasi parti kurulmasını istemiştir. Atatürk'ün isteğiyle 30'da kurulan bu partiyi sormuş bize. Bu parti Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Sevgili arkadaşlar 30'da kurulacaktır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası 1924'te, Demokrat Parti 1946'da, Milli Kalkınma Partisi 1945'te, Millet Partisi de 1948'de kurulacaktır.
Hangisi Cumhuriyet döneminde yapılan inkılapları korumak ve onların sürekliliğini sağlama amacına yönelik değildir diye sormuş. Takrir-i Sükun Kanunu'nun çıkarılması 25-29 yıllar arasında ki zaten en büyük inkılaplar da bu tarihler arasında yapılacaktır. Bu kanun sıkı yönetim gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. İstiklal Mahkemelerinin kurulması, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması, bazı basın yayın organlarının kapatılması, bunlar inkılapları korumak ve onların sürekliliğini sağlama amacına yöneliktir. Ama tek dereceli seçim sistemine geçilmesi bu 46'da olan bir durumdur zaten. Cevabımız E şıkkı oldu. Hangisi Lozan Konferansı'nın ara verildiğinde 17 Şubat 4 Mart 1923 tarihleri arasında Kazım Karabekir Başkanlığı'nda İzmir'de toplanan 1. Türkiye İktisat Kongresi kararlarından biri değildir diye sormuş. İşçi haklarının iyileştirilmesi, kabotaj hakkımızın kullanılması, aşar vergisinin kaldırılması, yerli üretimin teşvik edilmesi bunlar kararlardır. Ama Ziraat Bankası'nın kurulması 1888 tarihinde 2. Abdülhamit döneminde kurulmuştur. O yüzden cevabımız A şıkkı oldu. Geldik bir diğer soruya. Atatürk'ün büyük devletler kuran atalarımız büyük ve kapsamlı uygarlıklara sahip olmuşlardır. Bunu incelemek, Türklüğe ve dünyaya bildirmek bizler için bir borçtur. Hangi ilkeyle doğrudan ilgilidir demiş. Bu sevgili arkadaşlar tabii ki de milliyetçilikle alakalıdır. Burada bakıldığı zaman kendine özgü değerlere sahip çıkılması, dil, tarih, arşiv, müzik gibi alanların, daha doğrusu alanlarında milli unsurları benimsemesi, bunlar doğrudan milliyetçilikle alakalıdır. Yukarıdakilerden hangileri 1930 yılında Türkiye ile Yunanistan'ın yakınlaşmasında etkili olmuştur? Bakalım neler etkili olmuş. Bu dönemde revizyonist devletler arasında yer alan, yani yayılmacı devletler arasında yer alan İtalya'nın bu politikası Türkiye ile Yunanistan'ı yaklaştıracaktır. Yine Bulgaristan'ın Balkanlarda revizyonist bir politika izlemesi yine etkili olmuştur. Milletler Cemiyeti'ne girmesi arkadaşlar burada zaten 32 senesindedir. Bir sebep değil sonuçtur bu. Bunu alamadık. Cevabımız 1-2 oldu. Geldik 25'e. İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'de kamu güvenliğini sağlamak amacıyla önlemlerden hangileri alınmıştır? Bakıldığı zaman ekonomik sıkıntılar aşmak için yeni vergiler konulmuştur. Doğru. Tahıl stoklarına el konularak ekmek karnesi uygulamasına gidilmiştir. Doğru. Hava saldırısı tehlikesine karşı tüm illerde karartma uygulamasına gidilmiştir. Doğrudur. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik bir diğer soruya. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi Arap sosyalizminin yöntemleriyle Arap dünyasında bir yeniden doğuş gerçekleştirmeye çalışan siyasi anlayışına verilen addır? Bu anlayışa biz Baas diyoruz sevgili arkadaşlar. Cevap Bursa oldu. İran Gates olayı Irak Savaşı nedeniyle İran'da Hümeyni rejiminin Amerika'dan İsrail aracılığıyla silah satın alması olayıdır. Perestroika Sovyet Rusya'da Gorbaçov'un dönüşüm programı içinde ekonomide yeniden yapılanma ifade eder. Asala Ermeni tarafından kurulan bir terör örgütüdür. EOKA'da Rumlar tarafından kurulan bir terör örgütüdür. Son sorudayız. Soğuk Savaş'ın sona erdiği dönemde Sovyet Rusya'dan koparak bağımsızlığını kazanan devletler arasında hangisi yer almaz demiş. Litvanya, Estonya, Letonya, Azerbaycan vardır ama Slovakya yoktur. Slovakya 93'te Çekoslovakya'nın ikiye ayrılmasıyla kurulmuş bir devlettir. Evet, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber denemeyi çözmüş olduk sevgili arkadaşlar. Ekstra olarak biliyorsunuz ki benim OTA 15'li denemem var. Bu denememizi sevgili arkadaşlar sınav öncesi alıp çözebilirsiniz. Açıklamalar kısmına ekleyeceğim linki. Ayrıca bu OTA denememizi alana da ekstra 85 tarih denememizin PDF'ini de hediye ediyoruz. İlgililere duyurulur. 382 F küçük harflerle 382 F parla @gmail.com veya Instagram Furkan Hoca ile tarih sayfasına sipariş sonrası SS atarsanız biz de bu hediyemizi size verelim arkadaşlar. Bu şekilde de toplamda 100 deneme çözmüş olacaksınız. Toplamda 2700 soru yapıyor. Sınav öncesi bayağı sizin işinize yarayacaktır diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize kolaylıklar diliyorum.